Bak diyor ki Cenab-ı Allah Ahzab suresinde, ey peygamber, şeytandan Allah'a sığınırım, eşlerine söyle. Eğer dünya hayatını ve onun süslü çekiciliğini istiyorsanız gelin sizi yararlandırayım ve güzel bir tarzda sizi salıvereyim. Bak bir felaket. İşte bu, şimdi bu münafıklık yok burada.
Evet.
Ama hastalık var. Yani kalplerine hastalık gelmiş. Böyle bir ayet durduk yere inmez.
Evet.
Bak ey peygamber eşlerine söyle. Hem bir tanesi değil, birçok eşinde hastalık var. Yani kalplerinde hastalık oluşmuş. Eğer dünya hayatını ve onun süslü çekiciliğini istiyorsanız, bak dünya hayatını ve onun süslü çekiciliğini istiyorsanız gelin sizi yararlandırayım. Yani para, mal, mülk ne istiyorsanız vereyim. Ve güzel bir tarzda sizi salıvereyim. Yani öyle kavga olmadan, bak boşanmanın da nasıl olacağını Kur'an göstertiyor Cenab-ı Hak.
Evet.
Bol para vermek, imkan sağlamak ve güzel bir tarzda salıvermek.
Evet.
Evet. Rezalet çıkartmamak, hakaret etmemek, saldırganlaşmamak. Ama bu mesela bunu peygambere bunu söyletmeleri eşlerinin dehşet bir olaydır.
Evet hocam.
O Allah'ın nuru, o güzeller güzeline, değil mi?
Evet.
Tabii. Bunu söyletmişlerdir, bu ayeti söyletmişlerdir. İnşallah. Allah'ın takdiri tabii. Eğer siz Allah'ı ve Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorsanız evlilikte amacı ne olduğunu Allah açıklıyor. Yani bir insan neden evlenir? Kur'an bak burada çok net açıklıyor. Başka bir açıklaması yok.
Evet.
Eğer siz Allah'ı, evlenecek olan insan niye arıyor? Bir Allah'ı, Resulünü ve ahiret yurdunu, ahiret için, Allah rızası için. Demek ki saf takvayı arayacak. Yani Allah'ın rızasını en çok kimde görüyorsa, ahlaken, kişilik olarak, tavır olarak, şefkati, merhameti, temizliği, candanlığı, derinliği, tutkusu, sevgisi, merhameti sabaha kadar sayarım. Kimde çoksa onda en çok Allah tecelli ediyor demektir. En büyük nimet odur. Onun için yani dünyadaki en büyük nimet odur insan olarak. Ona yönelecek ve ne yapıp yapıp ondan evlenmeye çalışacak.
İnşallah. Evet.
İşte Peygamber Efendimiz zamanında ne yaptılar hanımlar? Helal olsun benim annelerime.
İnşallah.
Helal olsun benim can annelerime. Bakıyorlardı Allah'ın Resulü öyle simsiyah gözlerinden saçlar upuzun. İki taraftan örüyordu Peygamberimiz saçlarını.
Evet.
Ondan sonra Bizans işi cübbe, omuzlar geniş. Daha yüzüne baksan kızarıyor. O kadar kibar ve saygılı ve mahcup tinetli Peygamber. Bembeyaz, pembe pembe beyazlı. Çocuk cildi gibiydi Peygamber Efendimiz cildi.
Evet.
Vefatında da öyle. Vefatına yakın 5-10 tane saçında beyaz var. 63 yaşında vefat etti. Saçlar simsiyah maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah. Ehli kudretti.
<laughs> Evet.
Ehli kudretti.
İnşallah. Evet maşallah.
Maşallah. Maşallah. Allah cennette kat kat kudretini artırsın.
İnşallah hocam.
Maşallah.
Aşık oluyorlardı haklı olarak. Değil mi? Zeynep annemiz de öyle.
Evet.
Aşık oldu.
Evet.
İnşallah. Ben dedi kalben aşık oldu. Onu istedi. Eşinden boşandı, peygamberimizden evlendi.
Evet.
İnşallah. Allah diyor sen de onu istiyordun diyor peygamberimize ama insanlardan saklıyordun diyor. <laughs> Utandığı için söyleyemiyor.
Evet.
Bir de münafıklardan çekiniyor. Aslında çok samimi bir ortam olsa söylerdi peygamberimiz. Bak bu ne büyük bir beladır, ne büyük bir acıdır. Değil mi? Bakın. O benim canıma ne kadar güzel bir ortam sağlanması gerekirdi. Niye çekinsin peygamber?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Niye çekinsin? Ne kadar güzel bir şey. Helal olsun anneme.
Helal olsun. Evet.
Çok güzel yapmış.
İnşallah.
Tabii öyle olması gerekiyordu. Bunda çekinecek ne var? Sonsuza kadar beraber olacaklar.
İnşallah. Yok bir şey tabii ki inşallah.
Değil mi?
Evet.
Bakın münafıklardan çekindiği için peygamber söyleyemedi. Allah ayette dedi, açıkça söyledi. Sen onu istiyorsun dedi.
Evet.
İnsanlardan saklıyorsun dedi. Değil mi?
Evet hocam.
Ve Allah sana verdim onu dedi İnşallah.
İnşallah.